İddaa Oran Analizi kanalım Zır T V'den herkese sevgiler saygılar sunuyorum. Bugün sizlere aynı saatte başlayan maçlarda nelere dikkat etmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Videoyu ileri sarmayın arkadaşlar, kesinlikle bunu kaçırmayın. Gerçekten bomba bir video olacak. Bomba bir içerik olacak. Bunu ben yıllardır e, takip ediyorum. E, kesinlikle de faydalanmışımdır. Sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, burada dört maç görüyorsunuz. İşte bunlar arkadaşlar. Saat yirmi iki otuzda aynı saatte başlıyor. Özelliği bu. Aynı saatte başlaması. Şimdi iddaa size aynı saatte oynanan dört maç ve fazlası açtığı zaman sizin e, bu maçlara oynama e, ihtimalinizi yüksek tutmak zorunda. Yani sizin bu dört maça da oynamanızı sağlamak zorunda. Neden? Çünkü e, oran işte oynarsanız hem Almanya Bundesliga takım, e, takımlarından çok gol olur bu ligde. Yani siz de kaçırmak istemezsiniz. Ama işin aslı öyle değil arkadaşlar. E, şimdi işin aslı şöyle. Şimdi burada dört tane takım ve oranlarını görüyorsunuz. Bu oranlarda ortak olan bazı yönler var. Diğer maçlarla benzer özellik taşıyan oranlar var. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Mesela e, Eintracht Frankfurt, Leipzig, Union Berlin hemen hemen birbirine yakın oranlar e, içeriyor. Hatta Leipzig'le Union Berlin oranları e, sanki tıpatıp aynı. Sadece maç sonucu iki oranlarının farklı olduğunu görüyoruz. Ama diğer geri kalanlar hemen hemen aynı. Peki burada diğer birbirine benzeyen yön neresi? Mesela Union Berlin maçının maç sonucu sıfır oranı ve üç on beş oranı birbirine benziyor. Şimdi ben bu maçta bir tahmin yapacak olsaydım, bu dört maçta tahmin yapacak olsaydım derdim ki e, Frankfurt karşılıklı gol var. Neden? Çünkü Frankfurt e, iyi bir takım. Büyük takımlara da gol atıyor. E, hemen hemen her takım, her maçta da gol atıyor. Hoffenheim de atıyor arkadaşlar. Ama galibiyet e, yönünden mesela ben güvenemezdim e, Frankfurt'a. E, karşılıklı gol var der geçerdim. Leipzig maçının e, şöyle derdim. Freiburg gol atıyor ama Leipzig bu maçta üç puana daha yakın derim. Neden? iki üç haftadır gerçekten iyi gidiyor. Real Madrid galibiyetinden sonra. Mesela böyle düşünürdüm. Maç sonucu bir oynardım. Schalke maçına ise Mainz maçını Mainz'ı daha şanslı görürdüm. Neden? Mainz çünkü Schalke'den daha iyi bir takım. Schalke e, haftalardır puan ve puanlar kaybediyor. E, galip geldi arada sırada oluyor. E, ama gerçekten konumu iyi değil. Ama Mainz e, ondan daha kaliteli bir takım ve yeri de iyi. E, şöyle düşünün. Ben burada ne düşünürdüm? Mainz'ın galibiyeti yerine e, Schalke'nin de gol atabileceğini düşünürdüm.
Ve sıfır iki çifte şans derdim. Hani gol atıp atmama ihtimalini değerlendirmek açısından. Ama bu şekilde oynardım. Union Berlin maçında da maç sonucu bir oynardım. Neden? Çünkü üst sıraları kovalayan bir takım. Ee, geçen hafta da puan kaybetti sanırım. Maç sonucu bir oynardım. Bu şekilde oynardım ve tahminlerim görmüş olduğunuz gibi şu tutardı, şu tutardı, bu yatardı. Demek ki oyunu duygusal oynayıp maç takibi, takım takibi yaparak falan olmuyor bu işler arkadaşlar. E, demek ki oranlara bakmak gerekiyor. Şimdi burada e, benzer özellik taşıyan e, oranlara bakacağız. Mesela burada e, birbirine benzeyen hangi maçlar vardı? Tabii ki Frankfurt ve Leipzig, Union Berlin maçı hepsi birbirine bağlantılı. Biz ilk önce e, Frankfurt'la Leipzig'i karşılaştıralım arkadaşlar. Frankfurt neden iki farkla bitmiş ve dört iki bitmiş? Leipzig neden iki farkla bitmiş ve üç bir bitmiş? Şimdi Frankfurt'u açıyoruz arkadaşlar. Frankfurt maçını açtığımızda her şey gayet normal gözüküyor. Handikap oranları, iki farklı galip gelmesi gerçekten normal gözüküyor. Buraya kadar her şey normal. Yani çok e, birden bir oranı, yani ilk yarı maç sonucuna baktığımızda birden bir bitmiş maç. Burada sıfırdan bir ve birden bir oranı gözümüze çarpacaktı. Açsaydık oranları. E, ve Frankfurt'un, Hoffenheim'ın e, karşılıklı değerlendirmeleri yapılacaktı. Falandı filandı. Bunlara bakılacaktı. Devam edelim. Ondan sonra mesela burada geldik. İlk yarı bir bitmiş. Yani ilk yarı bir bitmesinde herhangi bir aksi durum e, yani kimse şaşırmaz ilk yarı bir gelse. Yani ilk yarı bir yok veya ilk yarı bir var. Belki bu biraz şaşırtıcı olabilir ama ilk yarı bir biterse kimse şaşırmaz yani. Yani ilk yarı bir oynayabiliriz kuponumuza. Yani sürpriz olmazdı. Mesela ondan sonra ne yapardık? İlk yarı alt üst oranları mesela burada bir buçuk gol üst, bir buçuk gol alt, iki buçuk gol üst. Yani gelse gerçekten dört kırk beş dışında şaşıracağım hiçbir oran yok. Yani burada doğal olarak bir buçuk gol üst oynasaydık ilk yarıya gelirdi. Şimdi arkadaşlar burada farklı olarak Leipzig maçına geçtiğimizde burada da Leipzig'in handikapında ve maç sonucunda herhangi bir aksi durum gözükmüyor arkadaşlar. Yani iki farklı galip gelirse Leipzig gerçekten kimse şaşırmayacak. Peki neden e, bu sıfırdan bir olmuş da Frankfurt maçı birden bir olmuş? Yani gayet oranlar aynı değil mi arkadaşlar? Oranlar aynı şeyde açılan oran gibi aynı Frankfurt'taki. Şimdi bakacağız. Devam ediyoruz. Neden ilk yarısı sıfır bitmişe geldik. Şimdi Eintracht Frankfurt maçında kaçtı arkadaşlar? Bu bir seksen orandı galiba. İlk yarı bir. Burada maç sonucu sıfır bir doksan sekiz. Ve ilk yarı bir varı Frankfurt maçından da yüksek.
Bu da öyle. Ama burada sıfır oranı görmüş olduğunuz gibi hem bu farklı. Yani farklı yani Frankfurt maçından. Mesela burada aslında bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor mesela. Gelelim. Görmüş olduğunuz gibi burada e, ilk yarı iki buçuk gol üstünden tutun. İlk yarı bir buçuk gol üstünden tutun. Her şeyi tamamen farklı. Ha burada ilk yarı bir oynayıp e, yanıltabilirdi bizi şu oranlar. Ama ilk yarı birin e, veya ev sahibinin veya deplasmanın atacağı gollere baktığımızda farklı olacağını göreceğiz arkadaşlar. Mesela burada Eintracht Frankfurt maçıyla Leipzig arasındaki farkı gördünüz değil mi arkadaşlar? Demek ki buradaki ilk yarı e, diğer Eintracht Frankfurt maçından ilk yarı farklı diyecek. Ama maç sonucu bir bitmiş yani. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Peki Union Berlin maçı neden Leipzig maçı gibi iki farklı galip gelmemiş de berabere bitmiş? Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi benzer handikap oranları var. Evet, benzer handikap oranları var. Herhangi bir sıkıntı yok. Benzer ilk yarı maç sonu tahminleri var. Bakalım. Benzer ilk yarı sonucu var. İlk yarı sonucu oranları var. Benzer ilk yarı bir için açılmış oranlar var. sıfır için. Ne bileyim. Benzer. Bunlar gayet benzer. Yani her şey aynı gidiyor. Niye? Çünkü oranlar zaten birbirine yakındı. Hani diyorlar ya oranlar aynı olursa şu şu olursa şu olur. E öyle miymiş? Öyle değil işte. Yani adam bana iki oran gösteriyor oradan. Diyor ki maç sonucu bu şekilde. Ya geçeceksiniz o işler arkadaşlar. Diğer bir farksa mesela bu neden sıfırdan sıfır bitmiş? Yani neden sıfırdan bir değil, birden bir değil, sıfırdan sıfır bitmiş? Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi sıfırdan sıfır oranı var. dört yetmiş beş. Şimdi bakalım diğer seçeneklere de böyle mi? Frankfurt maçına gelelim. Görmüş olduğunuz gibi sıfırdan sıfır seçeneği e, Union Berlin maçından yüksek. Yani tam hani net olarak bir şey söylemese bile bir şeyler çağrıştırıyor değil mi arkadaşlar? Yani aslında trafo yanıyor, flash patlıyor şu an. Şimdi Leipzig'e bakalım. Leipzig'e baktığımızda bunun da ilk yarısı sıfır biten oranların yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Ama hepsinin birbiriyle ortak olan yönleri var değil mi? Var. Demek ki neymiş? Ee, bizim dikkat etmemiz gereken yerler varmış arkadaşlar. Ama hepsi de e, dört üç buçuk gol üstü bitmiş. Yani bu ortak yönlerinden diye diğer bir tanesi. Yani aynı saatte başlayan maçlara bu yönde dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonra ilk ekranın yeniden gelelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi zaten e, bunları da kontrol ettikten sonra e, karşınıza alıp tekrar baktığınızda Frankfurt'un maç sonucu bir biteceğini, Leipzig'in maç sonucu bir biteceğini, e, yani iki handikap biraz hani risk olur, e, belki oynayamazdık ama iki buçuk gol üstü rahat oynardık. Ama e, şuraya geldiğimizde e, Schalke'nin bir sıfır çifte şanslı e, olayına bakardık. Union Berlin'in maç sonucu sıfır olayına bakardık veya bir sıfır çifte şans olayına bakardık ve kuponumuz tutmuş olurdu. E, görmüş olduğunuz gibi bakın burada e, hem handikapları hem alt üst oranları e, aynı ve aynı sonuçla bitti. Burada da Schalke ile e, Union Berlin çifte şans olarak atıyorum bir sıfır çifte şans oynasaydık Union Berlin'e. Schalke'de bir sıfır çifte şans oynasaydık olurdu. Ve kuponumuz tutardı. Yani bunlara baktığınız zaman zaten anlıyorsunuz. Şöyle burası bir, burası iki. Gördünüz mü? İkisi de sıfır yani. Anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Yani oranlar e, aynı gözükse de içinde farklı olan bazı kısımlar var. Yani bunlar e, gerçekten bazı şeyleri düşündürüyor. E, hani bunu düşündürmeyi e, geçmek için oranları iyice analiz etmek gerekiyor. O yüzden oranlara bakmak gerekiyor arkadaşlar. Analiz bombasını bu şekilde patlatabilirsiniz. Umarım flash patlamıştır. Hepinizi seviyorum. Saygı ve sevgiyle anıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek dileğiyle.